Sınav tanelerim 2025 tayfam, yeniden bir videoya daha hoş geldiniz. Biz sizinle kopamayacağız arkadaşlar. O çok net. O yüzden son videoda hiç öyle bir veda konuşması falan yapmadım. Daha bunun üniversiteye yerleşmesi var, tercihleri var. Yapacak çok işimiz var gençler. Ama bugün bu videodayız çünkü biliyorsunuz benim hocam stüdyosunda biz canlı yayınımızı yaptık. Orada bütün branşlarda değerlendirdik. Ama ben bu videoda yorumlarda yine çok fazla istendiği için yarınki AYT üzerine konuşacağım ve şu bitkiyle alakalı çok sorduğunuz şeyi cevaplayacağım. Birkaç tane daha arkadaşlar gelen soru vardı. Yarın AYT sınavında karşımıza gelme ihtimali olduğu için onları konuşacağım. Çok kısa şu TYT'nin sorularını, cevaplarını hemen vereceğim. Çünkü hala ulaşmayanlar var. Yani soruyorsunuz, cevaplarını vereceğim diyorum ama bu arada ben sınava girmedim. Soruları da o yüzden görmedim. Sorular elimde de yok. Sadece giren öğrencilerimden, sınava katılan öğrencilerimden ve biliyorsunuz Görkem hocanız, Gökhan hocanız girdi. Ben onları sınava girmeden önce tembihledim. Biyoloji sorularına bakın, ezberleyin dedim. Hiçbir şey ezberlememişler. Sadece şekilleri falan hatırlıyorlar böyle az çok. O işte hücre şeklini falan hatırlıyorlar. Onları zaten ben paylaşacağım. Kitaplarımızda birebir olduğunu da göreceksiniz gençler. Şimdi ortak özellik sorusuyla başlıyorum ilk önce. Hangisi ortak özellik değildir diye. Ben ne dedim size? Biyolojide istisnalar kaideyi bozar arkadaşlar. O yüzden de dedik ki solunum falan ortaktır. Tamam, enerji üretiriz ama oksijenli yapmak zorunda değil. Bazı canlılarda oksijen zehir etkisi yaratır. Oksijen çok daha spesifik bir özelliktir. Bütün canlılar oksijen kullanmak zorunda değil demiştik. Bunu hem videolarda hem genel tekrar videosunda hem de sorularda defalarca söylemiştim. O yüzden ortak özellik sorusunda oksijenli bir seçenek varmış, o olacaktı. İkincisi bakteri endositoz yapar mı sorusu. Arkadaşlar yine aynı soru kitabımızda vardı. Bunları paylaşacağım ben zaten daha sonra açıklandıktan sonra. Çünkü bunlar şu an bir duyum. Hani emin değilim. Duyduğum kadarıyla, öğrencilerin aktarabildiği kadarıyla söylüyorum size. Bakteri endositoz yapmıyor çünkü bakteri bir prokaryot. Endositoz için koful gerekli. Koful tek zarlı bir organeldir. Aynı zamanda çeper taşıyan birçok canlıda da arkadaşlar biz endositoz görmüyoruz. Kaldı ki bakteri kofulu zaten nasıl yapsın prokaryot olduğu için. O yüzden endositoz olacaktı. Yani büyük katı besinleri ya da sıvı besinleri fark etmez. Koful yoluyla almak. Bunu bakteri yapmıyordu. Bir diğer söylenilen soru biyoçeşitlilik sorusuydu. Dün zaten Kadir hocanızla birlikte canlı yayında da söylemiştim. Ekoloji banko konularımızdan biridir ki yarın için de böyle olacak. O yüzden ekolojiye mutlaka bakın demiştim. Özellikle ÖSYM buradan kolay sorar çünkü günlük hayatla ilişkili şeyler sormak ister dedim. Ve biyoçeşitlilikten kolay bir soru geldi arkadaşlar. Bitki mitozda da her zaman olduğu gibi kıyaslama soruları gelirdi. MSÜ'de de biz bunları gördük. Bolca da soru çözdük. O konu tekrar genel tekrar videolarının hepsinde konuştuk. Arkadaşlar bitkideki sitokinez, hayvandaki sitokinezin gerçekleşme şekli birbirinden farklıdır dedik. Ve yine burada soru geldi. Ne dedik gençler orada?
Bitki sorusunda sitokinezde ara lamel oluşumu görülecekti arkadaşlar ve bu sitokinezde olacaktı. Diğerlerinin evrelerinin sıralaması yanlıştı. Bana geldiği kadarıyla sorular böyleydi. Hücre zarından madde geçişleri sorusu varmış, bir de kalıtım sorusu varmış. Onlar henüz şimdilik tabii şekillerini görmediğim için yorumlayamıyorum. Ama kalıtımı biz zaten ne yaptık? Artık halletmiştik, hatırlayın. O kadar çok anlattık ki o genel tekrar videolarında. Bir de hücre zarından madde geçişlerinde ne dedim? Her zaman mantığı çözeceğiz. Taşımak istediğimiz yapı kim? Bunu bilmemiz gerekiyor dedim. Ya umarım o genel tekrar videoları izlenmiştir. Umarım çok iyi geçmiştir. Fakat şimdi biz yarına odaklanmalıyız. AYT kısmına. Gençler AYT hiç korkmayın. Çünkü bugüne göre çok daha iyi hissedeceksiniz. Bugün bir heyecanınızı attınız. Yarın daha rahat hissedeceksiniz ki biz yarın da zaten tekrardan canlı yayında olacağız. Değerlendirmeler yapacağız. Soruların cevaplarını bize ulaştığı kadarıyla öğrencilerimizin hani hocam şu sorular vardı dediği kısımlarda ve yine Görkem'le Gökhan hocanızdan rica ettim. Sorular aklınızda <laughs> tutmaya çalışın dedim ama ne kadarını tutarlar bilmiyorum. Göreceğiz. O kısımlarını arkadaşlar değerlendireceğim ama şöyle bir bana sorduğunuz birkaç kısımdan bahsedeceğim. 13 tane AYT sorusu yarın bizi bekliyor. Biliyorsunuz bunun en az 6-7 tanesi sistemlerden gelecek. İnsan fizyolojisi kısmı. Orada arkadaşlar hastalıklardan en fazla endokrin hani bir ihtimal olabilir. Fakat şöyle bir sırayla gidecek olursak sinir sisteminde bana çok sorduğunuz polarize, depolarize, repolarize, bunun detayı gelmez ama bilmeniz gerektiği kadar kısmıyla bir hücre dinlenme halindeyken nöron, biz buna polarize, park hali diyoruz. Baş harfinden aklınıza gelsin. P, park, dinlenme halidir. Dinlenme halindeyken hücrenin içinde krallar fazla, dışarıda nankörler fazladır. Krallar K, potasyum, dışarıdaki nankörler de Na, sodyum. Buradan kodluyoruz. İçerisi negatif, dışarısı artı yüklüdür çoğunlukla. Çünkü içeride anyonlar fazladır. Bunu sağlayan da sodyum potasyum pompası adını verdiğimiz bir sistemdir. Sodyum potasyum pompası aktifse eğer difüzyona karşı geliyor. ATP harcayarak iyonları zorla bir kısmını dışarıda bir kısmını içeride tutuyordur. Çünkü burada izin verseniz zaten iyonlar küçük yapılar olduğu için difüzyon kurallarına göre hücre içi ve hücre dışında eşitlenir. Ama buna karşı geldiğimiz için orada bir enerji harcanmaz durumu söz konusudur diyoruz. Uyarı geldiğinde ne oluyor arkadaşlar? İmpulsun oluşması demek şu aslında. Buradaki sodyum potasyum pompasını bir gümrük görevlisi gibi düşünün. Bu görevliler sırayla molaya çıkıyor. Kapılar açılıyor yani. İlk molaya çıkan uyarı geldiğinde sodyum kapısı, sodyum kanalları açılır. Yani sodyum kapısını bekleten görevli molaya çıkar. Doğal olarak o molaya çıktığı için difüzyon kuralları aktifleşir ve sodyum çoktan aza doğru geçer. Yani çok olduğu yer dışarısıydı ya en başında. İçeri doğru geçer ve ikisi de sodyum da potasyum da pozitif yüklü olduğu için geçtikleri yeri pozitifleştirirler. Hücre içi pozitif olmaya başlar.
Hücre dışı da onu kaybettiği için daha ağırlıklı olarak negatif yüklenir. Burada difüzyon kuralı geçerlidir. Bunun adı da arkadaşlar depolarizasyondur. D olumsuz eki polarizenin bozulması demek. Arabada vitesten aklınıza gelsin. D ileri gitmek demektir. Hani viteste D ileriyi gösterir. Bir de bunun R yapması vardır. R yapma, geri yapma. O da repolarize. Repolarize de hücre eski haline dönmeye çalışır. Ama ikinci gümrük görevlisi molaya çıkar bu sefer. Onun da hakkı çünkü. Bu sefer potasyum kanalları açılır. Bu sefer o hücrenin dışına çıkar. İçerisi yeniden negatif olur ama en sonunda görevliler görevinin başına döner. Mola biter ve sodyum potasyum pompası tekrardan aktifleşir ki arkadan gelen ikinci bir uyarıyı algılayabilsin diye. Endokrinde özellikle hatırlatmak istediğim ADH, vazopresin çok sevdikleri hormonlar arasındadır. Vazodan aklınıza gelsin. Vazo su tutar. Vücudunuzun vazosu da arkadaşlar ADH'tır. Ne diyoruz? Su tutar. Antagonist çalışanları çok severler. Paratormon, kalsitonin, insülin, glukagon gibi arkadaşlar. Onları bir hatırlatmak istiyorum. Şu destek hareket sisteminde Huxley'in kayan iplik hipotezini anlatacağım. Dikkatli dinleyin. Gençler burada yine ezber yok, mantık diyoruz. Şimdi şu baş parmaklarımı Z çizgisi olarak düşünün. Çizgili kaslarda hani biz çizgi diyoruz ya, o uzaktan çizgi çizgi görünme sebebi bunlardan kaynaklanıyor. Aktin ve miyozin proteinlerinin dizilişi. Bunu açıklayan Huxley hipotezi bize diyor ki iki tane Z çizgisi baş parmaklarım, ortadaki parmaklarımın hepsi de aktin ve miyozin. Fakat şu kalın olanları, ikili tuttuklarımı kalın miyozin proteini olarak düşünün. Şunlar da ince aktinler, tamam mı? Şimdi kas kasılırken şöyle oluyor. Z çizgileri birbirine yaklaşıyor. Bakın baş parmaklarım yaklaştı. Biz bu iki Z çizgisi arasına sarkomer diyoruz. Yani sarkomer kısaldı. Ama benim parmaklarımın boyuna bir şey oldu mu? Parmaklarım koptu mu? Hayır. Sadece bir kayma durumu söz konusu. O yüzden diyoruz ki aktin miyozinin toplam boyu değişmez. Sadece ne oluyor biliyor musunuz? Burada bakın ortada bir boşluk var, görüyor musunuz? Şu incelerin, aktinlerin kavuşmadığı, sadece miyozinlerin olduğu, miyozinlere özgü bir alan var. Biz oraya H bandı diyoruz. O yüzden daralmada bunlar iç içe geçtiği için H bandı ne oluyor? Daralıyor, tamam mı? Bir de I bandı var. I bandı da sadece aktinle Z çizgisi kısmını alır. Yani miyozini almaz. O yüzden kasılmada yine o da değişiyor. Burada değişenleri his olarak kodlayın. His'in H'si H bandı, I'yi I bandı olarak kodluyoruz. Sadece aktinlere özgü olan bölge. S'de sarkomer kısalıyor çünkü. Yani elinizde şu şekilde kaydırdığınızda hemen gözünüzde canlandırabilirsiniz arkadaşlar. Hiç ezberlemenize gerek yok. Korkacağınız bir şey yok orada, tamam mı? Daha sonra zaten destek hareketten sonra biz kanala son attığımız videolarda ezber değil mantık serisinde birçok sistemi tekrar ettim. Özellikle soru beklediğim yerleri tahmin olarak hani önemli kısımları tekrar ettim. Lütfen o videoları arkadaşlar gerekiyorsa <laughs> 2x'te izleyin ama izleyin yani. Şu genden proteine de biyoteknolojiye gelebilir. Biyoteknolojiyi şöyle bir uyumadan önce bir okuyun, tamam mı? Şöyle bir göz gezdirin. Çünkü o geleceğin bilimleri, meslekleri arasında olduğu için ÖSYM güncel bilgilerle sormayı seviyor arkadaşlar, olabilir. Ama çok detay hesaplama gelmeyecek, gözünüz korkmasın. Protein sentezi ile ilgili de zaten kanalda video var biliyorsunuz.
Ardından hücresel solunum, fotosentez, kemozmotik hipotez, biz bunları hallettik arkadaşlar. Hiç korkmuyoruz. Fakat şu bitkiye geleceğim ben. Şimdi bitkide gençler özellikle hormon, hareket çok sevilir. Bir de üreme çok sevilir. Ki ben stomaların açılmasından da uzun zamandır soru gelmediği için bekliyorum. Kanala o videoyu da attım zaten biliyorsunuz. Ama şu üreme ile ilgili çok kısa bir şey söyleyeceğim. Hormonu tamamen okuyacaksınız. 5 tane hormon var zaten. İkisi negatif arkadaşlar, yani büyümeyi baskılıyor. Absisik asit ve etilen. Diğer 3 tanesi ise büyümeyi teşvik edenlerdi. Onlar da okuyacaksınız. Mantık olarak anlatacağım hiçbir şey yok. Hareketin de zaten aynı şekilde ana videolarımızda mevcut. Ama üreme ile ilgili bir şey söyleyeceğim. Gençler şimdi yumurta hücresi büyük olduğu için biz ona mega deriz. Mega büyüktür. Erkek üreme hücresindeki kısım da hani şu erkeklerdeki işte sperm hücresindeki çekirdek oluşumu vesaire. Şu an kitabımızdan bakarak <laughs> konuşuyorum bu arada. Ekrana yansıtmakla çünkü vakit kaybedemeyeceğim. Sistem kurmak çok daha zaman alacaktı. Ne kadar vakit kazanırsam o kadar iyiydi. Erkek üreme sisteminde ise arkadaşlar o polenin oluşumunda biz yapıyı daha küçük hücre olarak gördüğümüzden dolayı doğal olarak biz ona ne diyoruz? Küçük yapı, yani mikro diyoruz arkadaşlar. Ama mega dediği yumurtadan bahsediyor. Yumurta hücresi tabii ki daha büyük olduğu için sperme göre. Şimdi eğer ana hücre görüyorsanız kelimenin içinde megaspor ana hücresi, mikrospor ana hücresi, ana hücre diploid ikendir. Mayozu o geçirir. Onun dışındakilerde mayoz değil mitoz görüyoruz. Ne oluyor biliyorsunuz ki megaspor ana hücresi ne yapıyor arkadaşlar? Mayoz geçiriyor. 3 tanesi eriyor. Mayozda 4 tane hücre oluşur. 3 tanesi küçük sitoplazmalı olduğu için eriyor. Bir tane bol sitoplazmalı olan devam ediyor. Biz buna megaspor diyoruz. Artık mayoz sonucu olduğu için haploid en kromozomlu. Sonra ne oluyor biliyor musunuz? Bu megaspor 3 tane mitoz geçiriyor ama daha çok böyle endomitoz gibi düşün. Yani çekirdek bölünüyor ama sitoplazma bölünmüyor. 2 üzeri 3'ten 8 tane çekirdek oluşuyor doğal olarak. Burada 8 tane çekirdekten arkadaşlar 3 tanesi sinerjit aşağıda kalacak. 3 tane antipod yukarı gidiyor. 2 tane polar da ortada kalıyor. Şimdi burası çok önemli, iyi dinle. Döllenmeye katılanlar hangisi? Gençler döllenmeye katılanlar şudur. Şimdi bizim çift döllenme dediğimiz bir olay var. Bu kapalı tohumlu bitkilerde görülüyor ama açık tohumlularda yok. Çift döllenme dediğimiz olay şu. Şimdi erkek üreme organında tozlaşma sonrasında polende vejetatif çekirdek ve generatif çekirdek var. Vejetatif çekirdek polen tüpünü oluştururken generatif burada sperm çekirdeklerini oluşturacak. Yani aslında sperm çekirdeklerinin oluşması dişi organın içerisinde oluyor. O polen tüpünden ilerlerken oluyor tohum taslağına doğru. Burada döllenme, çift döllenme ne demek? İki tane sperm çekirdeği var. Biri normal yumurtayı döllüyor ve bildiğiniz zigot oluşuyor.
Diğer sperm ise polar çekirdekleri döllüyor. Polar çekirdekler iki tanedir. O yüzden orada 2N artı spermden de geldiği için 3N kromozomlu triploid yani endospermi oluşturacak yapı oluşuyor. Bu endosperm de aslında bitki çimlenme, filizlenme sırasında o filizlenene kadar yani fotosenteze başlayana kadar zigotu besleyen besi doku olmuş oluyor. Biz buna çift döllenme diyoruz. Yani aslında iki tane sperm çekirdeğinin birinin yumurtayı birinin de polenleri döllemesi demek. Bu dediğim gibi arkadaşlar kapalı tohumlarda gördüğümüz bir şey. Burada sıralama önemli bir de. Mesela polen ve yumurta oluşur önce. Mantıken üreme hücrelerinin oluşması gerekiyor. Ama polen ilk önce tabii ki işte tozlaşma için havayla, suyla veya böcekler, arılar yoluyla geleceği için polen kesesi içerisinde taşınıyor. Daha sonra tozlaşma oluyor. Yani dişicik tepesine konuyor. Oradan polen tüpü oluşuyor arkadaşlar. Vejetatif çekirdek aracılığıyla. Polen tüpünün içerisinde ilerleyen generatifte mitoz geçirerek iki tane sperm çekirdeği oluşturuyor. Ve orada gençler mikropil açıklığından tohum taslağına girerek ne yapıyor? Döllenmeyi gerçekleştiriyor. Sıralamanın bu olması gerekiyor. Tamam mı? Bitkide korkacağımız çok bir şey yok ama dediğim gibi yarın AYT'de özellikle evet hiç çalışmadan yapabileceğiniz sorular mümkün değil. AYT'nin zaten tarzı buna uygun değil. Ama çalıştığımız yerde de hiç gözümüz korkmasın. Özellikle benim dikkat edin dediğim yerlere şu ezber değil mantık serisine lütfen dikkat edin arkadaşlar. Stomanın açılma kapanma mekanizması dahil her şeyi anlattık. Oralardan zaten soru gelecek ama komünite ve popülasyon ekolojisinden mutlaka bekliyorum. ÖSYM'nin en sevdiği konulardır arkadaşlar. Çünkü basit sorabileceği, size aslında net kazandırmak da istediğinde kullanabileceği bir kozudur. Komünite ve popülasyon ekolojisi. Bugün de olduğu gibi ekosistemsiz bir sınav olmaz diyoruz. Sistemlerden de yine aynı şekilde hastalıklarda çok zor sormazlar. Hastalıklarda benim en fazla beklediğim hani endokrinden belki bir hastalık hani olabilir. Ama dediğim gibi burada fal bakmak gibi bir şey değil. Şuna kesin bakın buna bakmayın gibi bir şey söyleyemem. Fakat ben size olayın mantığını anlatmaya çalıştım. Evet, bu bir sınav, bu bir süreç arkadaşlar. Hayatımıza baktığımızda çok çok böyle küçük bir kısma denk geliyor. Evet, önemli bir karar ama bunun tekrarı olabilen şeyler sağlığımızdan, bizden, psikolojimizden hiçbir şey daha değerli değil. Her zaman bir şeyin A planı, B planı, C planı, D planı vardır. Hayat böyledir. Olasılıklarla doludur. Sağlığınızdan ve sizden daha kıymetli hiçbir şey yok. Bana güvenin ve inanın arkadaşlar. Ve bu durumda biliyorsunuz bu zamana kadar olduğu gibi sonuna kadar tercih süreçleri dahil hepsinde yanınızda olacağım. Bu kanalda arkadaşlar hala üniversiteye gitseniz bile böyle ya açayım da şunu bir dinleyeyim diyeceğiniz videolar olacak. Çünkü bizim öyle bir gönül bağımız oluştu biliyorum. İnşallah yolunuz bahtınız açık olsun. Ben heyecanla yarını bekliyor olacağım. Dün size dua ettim uyumadan. Yine bugün de aynı şeyi yapacağım. Ama canlı yayında yarın yine benim hocamda olacağız ve orada da soruları tartışıyor olacağız. Ki ayrıyeten de buraya video atmayı düşünüyorum. Tekrardan sizinle bir konuşuruz. Ama yorumlar kısmında TYT'de ne yaptığınızı konuşalım. O bana gelmeyen, ulaşmayan iki tane soru vardı. Hatırlıyorsanız eğer onları yazabilirsiniz.
Ama zaten ben yine paylaşımda oluyor olacağım. Hepinizi çok seviyorum. Canı gönülden tekrardan başarılar diliyorum gençler. Yarın yolunuz, bahtınız, şansınız açık olsun. Nöronlarınızdaki sinapslarınız bol olsun <laughs> diyorum. Hepinizi çok öpüyorum. Görüşmek üzere.